Dur kalk yapacaktık burada.
Ha, yaş kafi.
Yokuş kalkış yeri. Şimdi siz önemli bir şey unuttunuz. Neyi unuttunuz?
Sinyal de verdim.
Hani şu an sinyal yanıyor mu?
Az, az önce yine attı.
O şerit değiştirdin.
Son derece kötüyüm. Hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum.
Sol sinyalle kalkacaksın ama onu da unutma, tamam mı?
Ha, tamam.
Bizim birçoğunu yaptık. Hadi, hadi gidelim.
Hı hı. Yarım lira.
Acele etme.
Aa.
Debriyajı bırakma hemen, arkada araba var.
Tamam.
Çok büyük sıkıntı var.
Çalıştır.
Tamam.
Kavrama yapıyorum. Evet.
Debriyajı bırak.
Debriyajı bırakmıyorum.
Buraya biraz heh, sağlı gireceksin. Ona dikkat et. Beni duyuyor musun?
E, sağlı gelmedi mi hocam? Sağ yaptım.
Hiç direksiyon oynamadın ki.
La bu olmaz. Her şeyden ben uğraşamam. Ben her şey.
Nasıl yaptı sağ?
Böyle yaptım. Fazla oynamadım.
Nasıl yaptı?
Yani yanlış yaptım.
Nasıl yaptı?
Böyle yapmıştım.
Nasıl yaptı? Ha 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 ha.
Böyle yapmıştım.
Ha.
<laughs>
Dümdüz girdin. Bak şöyle biraz sağlı gelip düzecektin. Niye?
Biraz sağ bu mu hocam?
E, tamam, evet.
Ha ben ben, ben şöyle yaptım bıraktım öyle.
Senin birazın ne kadar mesela? Tık.
Evet hocam öyle.
Tadında.
Yani seni hiç dinlemedim ama yani bence haksızsın ya.
<laughs> Tadında bıraktım.
Ön, ta ön takım ön takım anlamadı bir şey ya. Tadı damağında kaldı ön takımın. <laughs> Bu ne?
Şimdi. <laughs>
<laughs> Neyse, niye onu yapıyoruz biliyor musun? Soldaki dubalar yakın olma diye. Şöyle açılı gelecek ya. Heh, arabanın burnu değmesin diye.
Tamam.
Al geri.
Şimdi
Nereye kadar geleceksin?
ikinci Dubai'ye kadar.
Allah kabul etsin.
Yanlış değil değil mi hocam?
Allah kabul etsin.
Ya Dubai'ye geldim.
Allah kabul etsin.
Doğru mu?
Geldin ve geçtin.
Çok mu geçtim?
Ayna nerede? Duba nerede?
Hocam sus be.
Bir fikir belirtmiş Şenol Hoca.
Böyle girebilirim.
Bak, gözünün önünde film şeridi gibi duba kaydı.
Evet.
Göz göre göre kaydırdı.
E,
Şimdi sınav olsa öne alamazsın. Şimdi devam et. Tam sağ yap.
tam sağ. Bir.
Heh. Gel geri bakalım kurtaracak mı?
İnşallah hadi güzelim benim Peugeot'um. Hadi aşkım. Çarpmayalım ne olur Dubai'ye.
Bakacağız.
İnşallah çarp çarpma sesini duyar mıyım? Çarpınca ara.
Şimdi değdim. Bu araba girmez buraya.
Ha.
Şimdi hatan, hatanı görmüş oldu. Nedir hata?
Evet.
Hem içeri sağlı girmedin.
Hem de Dubai'ye geçtim.
E, ayağın frende olsun bak.
Ha.
Ya la havle ve la kuvvet ya.
Sabır ver ya, aklımı koru.
Yani ben basıyorum.
Tamam. Evet.
Hem de dubayı geçti, ne oldu? Sola araba geldi, yaslandı. Bak o ayna değdi mi biter iş. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi al bile. Bu farz et ki sınav kaldın, bir dahakine daha kontrollü geleceksin, tamam mı?
Kaldım.
Demek ki senin sağın yeterli değilmiş içeri girerken.
Şimdi hı hı.
Tecrübe anladım. Şimdi çık sağlı.
Sağ.